Oldu çek.
Öyle olmaz.
Ha baba ha çek. Çek baba çek bizi böyle atalım.
O onu yenmez ki aslan.
Canım. Ethem baba tam kuralcı baba.
İşte eşki o halinden bir parça.
Lan olur olur. Şöyle ortaya vuracağız bak. Orta var ya.
Bağdaydık da Şevki Bey çağırınca mecbur kaldık. Bir daha kalabalık var yani dolar.
Çek ha, çek ha, çek.
Şerefe de sizi bekliyoruz.
Gelir ha, buraya otur.
Eksik var.
Abi aşağıda eksik var.
Aşağı
Atatürk Mehmet Yıldız'dan 1000 lira.
Ya aşağıda 3 masa hiç dağıtılmadı abi.
Ali Baran'dan 800 lira. Faruk Yalçın'dan 50 euro.
Olmaz abi ya.
Oktay Kılıç'tan 500. Yırtıcı Besicilik'ten Allah razı olsun 100 euro. Erdal İnci'den Hasan Yalçın'dan
Bir verdiğiniz yere bir daha vermeyin.
Durmuş Durmuş'tan 500 lira.
اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت سيدنا محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة العالية وابعثه مقاما محمودا. Peygamberin Muhammed'e ve bizlere vaat ettiğin cenneti ihsan eyle. Namazlarımızı kabul eyle. Dualarımızı makbul eyle. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed. Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Ya Rabbi, senin rızan için bu şenliği tertip eden, başta dernek yöneticileri olmak üzere bütün hayır sahiplerinin hayırlarını makbul ve kabul eyle. Onların ölmüşlerine rahmet eyle. Kendilerinin yediğimiz bu yemekleri cennet yemeklerinden eyle. Ölmüş kardeşlerimize rahmet eyle. Makamlarını cennet, derecelerini âli eyle. Koktuklarından alemin. Vatanımızı, devletimizi, milletimizi her türlü kötülüklerden muhafaza eyle. Mazlumların umudu, gariplerin yurdu, asırlardır İslam'a önderlik eden bu necip milleti kıyamete kadar bahtiyar eyle ya Rabbi. Devletimizi kıyamete kadar payidar eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, cennet kokulu yavrularımızı, reyyan kokulu evlatlarımızı her türlü kötülüklerden, kötü alışkanlıklardan Ya İlahel Alemin, çok yakın bir zamanda ormanların yangınlarını söndürmek için gönüllü bir şekilde ateşe atılan ve ateşte can veren, şehit olan gönüllü Akut ekibinden kardeşlerimizi ve orman işçilerimizi cennetinin diyeceğiz, bunu bilemiyoruz. İnşallah sen onlara cennetinin en güzel köşesini ikram eyle ya Rabbi. Onların yakınlarına sabrı cemiller ihsan eyle. Yetimleri, geride kalan öksüzlerine sen dayanma gücü ikram eyle ya Rabbi.
Ya İlahel Alemin, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem melekleri kıskandırıp şeytanları üzmektedirler. Bu birliklerini ve beraberliklerini daim eyle ya Rabbi. Emmiler Köyü'nün halkına özellikle bu şen... Amin. Amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Allah dualarımızı kabul etsin. Sağ olasın hocam. Teşekkür ederiz. Değerli misafirler.
Anlayan yemeyen varsa iki tane var. Sen almadın mı abi? Sen almadın mı hiç abi? Sen almadın mı? Yemedin mi?
Yine kalmayan varsa.
Dar başıma, zaten gelir dar başıma, dar başıma. Unutmadan korkayım kışı. Yazın yar kar başıma, kar başıma. Yazın yar kar başıma, yazın başıma, yar başıma. Bir de vurur yar başıma, bir de vurur yar başıma, yar başıma.
Birer zar çalmış nazlı cananım taşıyor. Sönmemiş bağrımda dumanı, duydum kanlı yaşlar benden taşıyor, benden taşıyor, benden taşıyor. Dumanı, duydum kanlı yaşlar benden taşıyor, benden taşıyor, benden taşıyor.
Geldim buraya bak, geldim buraya. Şu halini çeksin. Çek. Ben dedim geleceğim mi de geleceğim dedim.
Saklarım yaremi sinemde sızlar, yanmış bu bağrımı söndürmez buzlar. Yarim yarasına çare etmez tuzlar, osman çağımı
Taş yuvarladı lan.
Karam benimden göze, kollarım kemere, karam benimden göze, hop ninnayı ninnayı, gel oynayı oynayı, senin için terk edeyim, senin için terk edeyim.
Büsbütün bu dünyayı. Nar tanesi tanesi de seviyorum merdanesi. Güzellerin içinde de sevdiğim bir tanesi.